Afyonkarahisar'ın meşhur lokumları, meşhur kaymağı. Bunları günlük olarak biz imalatını ve satışını yapıyoruz. Şimdi burada görmüş olduğunuz ürünümüz kaymaklı Antep fıstıklı sultan lokumu diye adlandırılıyor. Bunun haricinde yine Afyon'umuzun eski, hatta dedemiz Salih Şeker Efendi'nin bulmuş olduğu Afyon kaymağını, kaymaklı lokumunu ve kaymaklı şekerini ilk yapan Salih Şeker'in torunları olarak dedemizin bulmuş olduğu kaymaklı lokumu da yine her gün günlük olarak içerisinde günlük manda kaymağını, manda sütünden elde ettiğimiz kaymağı kullanarak müşterilerimizin beğenisine, tadına sunuyoruz. Bunun yanında yine sultan lokumunun kaymaklısı dediğimiz diğer bir çeşidi var. O da şu. Yine bunun içerisinde de manda kaymağımız var. Bu da günlük olarak üretimde üç dört çeşit kaymaklı ürünümüz var. Şu eski bilinen kaymaklı lokum. Bunlar da yeni çeşit dediğimiz sultan lokumunun kaymaklısı ve sultan kaymaklı Antep fıstıklısı. Bunun yanında yine fındıklı lokumumuz klasik olarak, cevizli sultan lokumumuz, çikolatalı Antep fıstıklı lokum, cevizli lokum, fındık ezmeli lokum, çifte kavrulmuş çeşitleri, pişmaniye çeşitleri günlük olarak yapıyoruz. Afyon'un simgesi haline gelmiş olan manda kaymağını bu ürünlerimizin içerisinde günlük olarak biz de kullanıyoruz.